Video geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Mini World'da arkadaşlar Ölüm Koşuşu adlı bir haritadayız. Yani İngilizcesi Death Run diye bir e, harita. Yanımda Oğuz var. Oğuz hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Ee, ben size birazcık bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bu arada başlattım.
Death Run'ın mantığından bahsedeyim gençler. Ee, bir tarafta e, hani mapping çeşitli yerinde hani koşacağımız yolu kontrol eden birisi oluyor. Bir tarafta da birisi parkur yapmaya çalışıyor. Hani şöyle söyleyeyim, mavi tarafın amacı parkur yapanı düşürmeye çalışmak. Evet, tamam.
Evet.
Söyleyeceğini söyle.
Evet, bu arada gençler yani videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp atacağım. Oğuz'un kanalda açıklama kısmında mevcut. Oğuz, koşan taraf sen mi olacaksın?
Ben bir koşmayı deneyeyim bakayım ya.
Tamam.
Şansıma güveniyorum.
Tamam. üç, iki, bir, başla.
Ah, ne oluyor?
<laughs> Dönerdim.
Ha, bir an altıma bir şey yaptın zannettim. Lan ben atlarım bunun üstünden, al.
Hadi geç bakayım.
Ne olmuş?
Ah, ah, burada kalın, burada kalın. Tamam hadi geç burayı, hadi.
Ne olacak burada? Bunlar ne?
<laughs> Aşağı atladım.
Oh, oh! Abi!
<laughs>
Abi! Ya fırlatıyormuş beni aşağıya. Ben nereden bileyim?
Vay çok iyi. Tamam şimdi sıra bende.
Hadi hadi sen koş.
Tamam sıra bende.
Sen koş bakalım. Ben seni bir tokatlayıverem.
Evet bakalım kim daha hızlı bu konularda. Hazır mısın? Ya beklerim ki.
<laughs> Allah, bunlar çok kolay kontrol ediliyor lan.
Aa! <laughs> Abi.
<laughs> Direkt tokatlandı.
<laughs> Burası bayağı zormuş ya.
Evet evet, çok direkt, hani nasıl diyeyim, direkt tokatlıyor, kaçamayın. Bu sefer ben koşuyorum.
Tamam bu sefer sen koş. Arkadaşlar bu arada videonun başında bir tane hilebaz var.
Oh, oh, kaçtım kaçtım kaçtım.
Hilebaz. İnşallah düşersin.
Ah, yanıyorum. Abi abi yanıyorum.
Öldün mü? <laughs> Hile yaparsan işte böyle düşersin.
<laughs> Abi ya ama kanka hızlı hızlı çıkıp koşabilirim, onu sen de yapabilirsin.
Ama hayır, üç iki bir dememiz lazım. <laughs> üç iki bir.
Ya bak, oyun ekranı boşa çıkartmıyor.
Tamam o zaman hadi. Ben koşuyorum. Ne geçemiyorum.
Oo!
<laughs>
<laughs> Abi çok güzelmiş bu.
Arkadaş çok hoşuma gitti ya. Bu arada arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz bunu. Şöyle bir şey demek istiyorum.
Evet, kalabalık olsa daha güzel olur.
Videonun başında videonun başında şöyle bir tane e, video olması lazım. Kendi kostümünüzü yapabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Sen neredesin?
Ben ne oldu kanka, bir an kaz oyun kazan oyun bitti de tekrar.
Ciddi misin?
Evet, katıl diye bir şey de çıkmıyor şu an bende.
Şu an buradasın.
Ses de geliyor.
Aa.
Aa, dur, yanlışlıkla odadan çıktım.
Seni oyundan attı.
Bekle dur, geri geliyorum.
Bu arada Oğuz koşacak bu sefer de.
Tamam açtım. Hilebazı görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, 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 evet.
Abi hile yapıyor ya.
Abi Death Run bak, ölüm koşuş. Ölmemek için koşuyorum. Durursam kaybederim.
İnşallah ölürsün.
Abi geçiyordum, tam geçiyordum ya.
<laughs> Yakaladım.
Köşeden yedim. Köşeden yedim de.
<laughs> Yakaladım. Bu arada arkadaşlar videonun başında bir tane video olacak. Minecraft gibi böyle kostümünüzü bilgisayardan yapmanıza gerek yok. Şeyden yapabiliyorsunuz. Ee, buradaki özel şeylerden yapabiliyorsunuz.
Lan!
<laughs> Eee geçtim, ne oldu?
Ya yine kardeşim.
Ne oldu?
Aha. Bu ne işe yarıyormuş?
Dön bir denesene. Merak ettim. <gasps>
Abi. Çok tehlikeli yalnız. Hadi geç bakalım. <laughs> Hadi geç bakalım.
Hayır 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 hayır. <laughs> Ya düştüm ya.
Kaya kaya.
Bu arada
Abi şeylere yetişemedim. Orada ittiren şeyler var ya.
evet, onlara yetişilmiyor. Tamam başlatıyorum.
Ama koşturacağım, koşturacağım. Açıl susam açıl.
Koşamadım.
Açıl susam açıl. Hadi koçum. Geçtim.
Arkadaşlar sakin olun, sakin olun. Bu, bu durumu halledeceğiz.
Geçtim. Gene geçtim. <laughs> İleride bekliyor.
<laughs> Hadi hadi gel gel.
Kanka bunlar tu- bu tuzaklar çok tehlikeli ama. Bastın mı?
Yo basmadım. Hadi geç geç.
Sen beni görmüyorsun ki oradan. Görüyor musun?
Yo. <laughs> Vallahi kesinlikle geçemeyeceksin.
Ne oluyor?
<laughs> Çok enteresan şeyler.
Geçiyorum. Geçiyorum.
<laughs> Düşürdüm aşağı.
Kalk lan ayağa. Abi. Sen ne yapıyordun ki kanka orada? Ben fark etmedim.
Kanka yanında bir şeyler patlıyordu.
Ha, bir anda zıplaya zıplaya geçtim nasıl olduysa.
Ben koşuyorum, ben koşuyorum, ben koşuyorum.
Lan önündeki kapıyı kapatmaya çalıştım.
Hadi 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 hadi. Buraya geçmem lazım.
Abi ne hani kanka şeye doğru koştun ya. Hani e, parkura doğru koştun ya.
Ne? He?
Şey yapayım dedim. Önündeki kapıyı kapatayım dedim, kapatamadım. Oy nasıl geçtin? Abi yetişemiyorum. Abi yetişemiyorum.
Zıplayamıyorum. Burada kaldım. Ee, merhaba. Yanma yanma. Yiyecek yiyecek mama mama. <laughs> Kanka burada kaldım. Ben ben yemek yerim ki. Full yemek yiyeceğim.
Ölmüyor mu?
<laughs> Ya öleceğim öleceğim, yanma yanma.
Hayır.
<laughs> Kazandı.
Kanka oyunun hilesi var ama.
Nasıl yani?
Bug'a girdim.
E, o senin hatan kanka, ben son anda orada düğmeye bastım, ondan oldu o.
Tamam sen şimdi bittin.
Abi o dikenleri nasıl geçeceğimi öğrettiğin için teşekkür ederim.
Önemli değil de sen hile yapıyorsun ya. <laughs> Hemen hemen ağlama şeyleri.
O, o sen demin en sona kadar gittin böyle.
Hadi yakalamam lazım. Öl. Kaç canı kaldı?
Ee, kırk beş. kırk beş. kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş.
İşte bu.
Abi burası çok zor.
<laughs>
Sen nasıl buraya karşıya atladın?
Ya ben atlarım işte. Ben profesyonelim.
<laughs> Ben atlarım işte diyor.
Abi buralara yetişemiyorsun. Buralar iyi, kolay ama.
Oy yakında ama ha.
Evet sen yetiştin galiba.
Evet, evet, yetiştim.
Aa!
<laughs>
Nasıl ya?
Abi acaba bitirince ne oluyor? Dur bakayım. Şimdi ben bitiririm ya.
En sonunda bitirelim ya. Başlat.
Kaç kaç olduk? Ben hiç saymadım ama. Sen ne yaptın? Bir büyüdün, bir şey yedin galiba. Kanka hangisi büyüttü?
Ha?
Hangisi büyüttü?
Söyleme. Şey, ee...
La iki tane var zaten. İkisinden biri doğru çıkacak.
Bir dakika dur. Kanka ben ne tarafa doğru gidiyorum?
Buraya gelmesin. Bak beni görüyor musun? Aha ben de büyüdüm.
Ha tamam.
Aa.
Bu ne veriyor? Ha bu da hızlı koşmamızı sağlıyor.
O kafam duvarın içine girdi.
Tamam tamam yetiştim. Sen oraya geçemezsin zaten. <laughs>
Hayır abi çok acımasızca bir şey.
Ay.
<laughs> Yemin ediyorum çok acımasızca ya.
Çok iyi ya.
Bak kanka tamam. Şimdi ben vuruyorum ya. O en sona gelirsen o, o şeyi kullanmayacağım.
Ha.
En sona kadar gelebilirsen.
Ne?
O şey var ya. Neydi onun ismi? O dev gibi oldu.
Ah.
O. En sona kadar gidebilirsen o ateş etme şeyini kullanmayacağım kanka.
Tamam. Hadi. <gasps>
Ne oldu?
Kanka acı bana. Acı bana ne olur. Yeah.
Ne oluyor ki anlamadım. <laughs> Kaç canın kaldı?
O düğmeye bassana. Şu düğmeye bir şey yaptı o bana.
<laughs> Buna mı? Buna mı? Buna mı demek istiyorsun?
Evet evet evet.
Hayır.
<laughs> Evet evet acımasız herif ya.
<laughs>
Ben de burada dururum.
Tamam açtım kapıyı.
Sen hilecisin.
Açtım açtım. Açtım.
<laughs> Geçtim ki.
Ay, kapattım.
<laughs>
Geçti.
Hadi.
Hayır yetişemiyorum.
Buraya basmayacağımı söylemiştim.
Kanka buradan zıplanmıyor. Oyunun hilesi var.
Aa, belki ondan geçemiyoruz.
Evet evet. Olabilir. Ee, serbest mod değil.
Or- orası dönüyor ya.
Bir dakika.
Gelsene ikimiz de oradan geçmeye çalışalım.
Devam et. Ee, ben galiba izleyici moduna girdim. Nasıl çıkacağım buradan? Devam et.
Bilmiyorum, bende katıl diye bir şey de çıkmıyor.
Evet neyse tamam. Şimdi ee, bir videoyu durdurup <laughs> hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde şöyle.
Hadi bakalım son son elimiz gençler. Bunda da geçtim geçtim.
Aynen.
Yani şu an bir...
Geçemedin yoksa yenilmiş sayılıyorsun değil mi?
Hayır. <laughs> Hayır.
Sen bir dursana orada.
Hayır. <laughs> Yatarım.
Şimdi merhaba, nasılsınız acaba?
<laughs> Sen bir dursan orada dedi kapadı.
<laughs>
Bas bakayım düğmelere.
İşlemiyor mu?
Aa.
Tamam, açıyorum kapıyı.
Aa, dur, dur bir sıkma, dur bir. Dans ediyorum.
Heh. Ne?
Ay, el sallıyor.
Ha, el sallıyor. Merhaba, nasılsınız?
İyi sen nasılsın? Ağlıyorum ya, ağlıyorum. Beni buradan çıkar. Aa, kafam büyüdü.
<laughs> Direkt saldırıyorum. Tamam açtım açtım, hadi geç.
Aa, kanka zehirleniyorum.
Neredesin?
Açtın mı?
Evet. Ben diğer tarafa geçtim.
Koştura koştura gidiyorum.
<laughs> Korktun mu? Orada atlayamayacaksın.
Aa, atlayamıyorum.
Değil mi? Neyse ben seni öldüreyim bari.
E, sıkıştım.
<laughs> Nasıl saldırıyorum?
Ölmeyeceğim.
Vay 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 vay.
Hayır ölmeyeceğim, dayanacağım.
Bak hala dayanıyor. Sen kaşındın. <laughs>
<laughs> Yıkılmadım, ayaktayım. Hayır.
İşte bu.
Zeus havlama.
<laughs>
Bak abisinin öldüğünü gördü.
Bu arada son bir oyun daha oynayalım mı?
Hadi lan kaçabiliyorsan kaç bakalım.
Tamam. Hadi. Gel.
Sen kimden kaçıyorsun lan? Seni bir tokatlayayım da gör. O ufaldı ufaldı tipe bak.
Yapma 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 yapma. Onu yapma ya.
<laughs> Yani sonra son anda bastım.
Hileci ya. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yine oyun böyle kaldı. E, oyunda bir hata var herhalde. Şu an iç içe duruyoruz kanka.
Allah Allah, bende öyle gözükmüyor.
Evet. E, Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana bir tane video geldi. Oğuz'un kanalı açıklama kısmında var. Like ve yorum atmayı unutmayın. Var mı demek istediğim şey kanka?
Ee, ben kazandım.
Sen kazanmadın, ben kazandım. Tamam o zaman i butonundan kimin kazandığını oylayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.